Evet arkadaşlar, arkadaki tahrik kompresörünü söküyoruz şimdi. Sök bakalım altından ne çıkacak. Evet, al tabancayı çabuk. Komple çıkardın mı? Tamam. O motor biraz ağırdır. Tamam. Al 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 al. Dikkatli bir şekilde. Koy şuraya. Evet. Hemen onu da çıkaralım. Bakalım alttan ne çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, piston kol çıkarmış, yani blok pencere açmış arkadaşlar. Bu arabanın bloğu değişecek. Ya da kaynak olacak ama değişecek. Kaynak kurtarmayabilir. Bu şekilde bilgilendirme videosu çektik. Bakalım tahminlerde kim yanılmadı.